Herkese merhabalar. Excel 751 eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Bugün hep birlikte vadeli ödeme takip tablosu nasıl ortaya koyabileceğimizi öğreneceğiz. Eğer bu tabloyu bilgisayarınıza indirmek isterseniz kanalımıza katıl abonesi olabilirsiniz. Katıl abonesi ile ilgili daha fazla bilgiye aşağıdaki mavi katıl düğmesinden erişebilirsiniz. Tablo otomatik renklendirilen bir tablo. Eğer ilgili kaydın ödemesine 7 gün kalmışsa o zaman yeşile boyanıyor. Eğer ödemesi gelmişse 7 gün tanıyoruz. Tablodaki açık turuncular ise veya sarı diyebileceğimiz renklendirme ise ödemesi gelen fakat hala ödeme yapılmamış kayıtlar. Kırmızılarsa ödemesi yapılmamış ve üstelik 7 gün geçmiş, 7 günden fazla geçmiş kayıtlar. Sağ tarafta küçük bir göstergemiz var. Bunları tabii ki de biz kendimiz de ayarlayabiliyoruz. Örneğin ödeme gününe 7 günden az kalan değil de örneğin 10 gün kala ben ödeme gelip gelmediğini görmek istiyorum. 10 dediğimiz zaman burayı o zaman 10 gün kalanlar görünmüş olacak. Burada da mesela ben karşı tarafa 7 günlük bir mühlet vermek istemiyorum da daha fazla mühlet vermek istiyorum. Ödeme gününden itibaren diyelim ki 15 gün vermek istiyorum. Eksi 15 yazdığımız zaman burada ona göre kendisini güncelliyor. Bir de rapor sayfamız var arkadaşlar. Rapor sayfasındaysa ödemesi gelmiş fakat ödemesi yapılmamış olan fatura numaralarını firma bazlı olarak faturanın tutarını da görebileceğimiz şekilde sağ tarafta da ödemesi gelmiş ama üzerinden kaç gün geçtiğini de görebileceğimiz bir küçük bir rapor, otomatik oluşturulan bir rapor tasarlıyor hep birlikte olacağız. Şimdi vakit kaybetmeden dersimize geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Öncelikle isterseniz veri kümemizi tanıyarak başlayalım. Tablomuzda bir no adında sütunumuz var. Kaydın numarası. Tarihlerimiz var. Buradaki tarih fatura tarihi de olabilir. Fatura numaralarını giriş yapabileceğimiz bir sütunumuz var. Gelir kalemlerimiz var. Bunlar bizim hizmetlerimiz. Veya gider kalemlerinizi de tabii ki de buraya yazabilirsiniz. Vadeli giderlerinizi takip edebilmek için siz bu şablonu kullanabilirsiniz. Firma adlarımız var arkadaşlar. Fatura kestiğimiz aslında firmalar veya gider şeklinde düşündüğümüz zaman da fatura aldığımız firmaları buraya yazabilirsiniz. Fatura tutarları var ve arkadaşlar vade tarihi var. Bu sütun bizim için önemli. Ben bu faturayı örneğin FTR 0004 faturasını ne zaman kesmişim? 20 Nisan 2022'de kesmişim ama ödemesi bu tarihte gelmemiş. Ne zaman gelecek? 35 gün sonra gelmesini bekliyorum. O yüzden arkadaşlar öncelikle isterseniz bu veri kümesini bir tabloya çevirerek başlayalım. Tabloya çevirmek burada önem kazanacak bizim için. Çünkü hem pivot raporunun otomatik olarak güncellenmesini sağlamak hem de koşullu biçimlendirme kurallarının otomatik olarak kendisini genişletmesini, güncellemesini sağlamak amacıyla biz bu tabloya tablo özelliğini kazandıracağız. Ctrl L kısa yolunu kullanarak tablo oluştur penceresine gidiyorum. Tamam düğmesine tıkladığım zaman tablo özelliğini kazandırıyorum. Buradan sadece tasarımını değiştireceğim biraz. Şeritli sütunlar yapacağım.
Ve bu şekilde görünmesini sağlayacağım. Şimdi aşağıda bir çentik var. Buradan tablo özelliğini kazandırdığımızı anlayabiliyoruz veya tabloda herhangi bir veri seçtiğimizde tablo tasarımı sekmesinin açılmasından bu veri kümesinin artık bir tablo özelliği kazandığını anlayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar hesaplamamız gereken bir sütun var. Hesaplanmış bir sütun ortaya koymamız gerekiyor. O da bugünün tarihinden buradaki vade tarihini gelip gelmediğini hesaplamamız gerekiyor. Bu yüzden öncelikle hemen sağ tarafa bir sütun ekliyorum. Burada ödeme tarihini arkadaşlar öncelikle bulmam gerekiyor. Ben hesaplanmış sütunlarımın yanına ya genelde içeriğini griye boyuyoruz ama burada koşullu biçimlendirme kuralları tanımlayacağımız için sütun içerisini griye boyamak çok iyi olmuyor. O yüzden sütun başlıklarının yanına yıldız koyuyorum ki bunun hesaplı bir alan, yani formüllü bir alan olduğu belli olmuş olsun. Burada buraya dokunurken, buradaki değerleri değiştirirken o şekilde dikkat edelim diye. Arkadaşlar eşittir yazdıktan sonra ilgili tarih artı vade tarihi dediğimiz zaman aşağıya kadar otomatik olarak ödeme tarihimiz ortaya çıkmış oluyor. Şimdi bir sütun daha açalım yanına. Bu sütuna da kalan gün sayısını arkadaşlar hesaplamamız gerekiyor. Yine burada bir hesaplı alan olduğu için yanına yıldız atıyorum. Ve arkadaşlar biz yeni bir sütun eklediğimiz zaman yan tarafa otomatik olarak tablo özelliğini kullandığımız için hem biçimlendirmeler hem de tablonun kendisi genişletmesi tamamen otomatik olarak oluyor. Kalan gün sayısını hesaplamak için arkadaşlar eşittir deyip ödeme tarihinden eksi diyorum. Bugün formülünü kullanarak içinde bulunduğumuz günün çıkartılmasını istiyorum. Enter'a tıkladığımız zaman aşağı kadar arkadaşlar formül dolduruldu fakat tarihe çevirdi. Ben şimdi buradaki sütunu seçtikten sonra veri biçimlendirmesini sayı yapacağım ve sıfırları da yok etmek için ondalıkları şu şekilde azaltıyorum. Ve arkadaşlar bizim karşımıza bazı değerler eksi, bazı değerler artı şeklinde çıkıyor. Şimdi bugünün tarihini ben buraya yazmış olayım. Şöyle arkadaşlar bugün 12.08.2022 videoyu çektiğim tarih. Bu arkadaşlar değerler 12.08.2022 tarihini baz alarak oluşturuldu. Örneğin 22.07.2022'de almam gereken bir ödeme varmış. 2877 liralık bir ödeme. Örneğin bu ödeme yapılmamış olsun. Ne kadar gün geçmiş üstünden? 21 gün geçmiş ve bu ödeme yapılmış veya yapılmış, fark etmez. Başka bir şeye göz attığım zaman 16.08 arkadaşlar daha 4 gün var ödemeye. Yani ödeme henüz yapılması gerekmiyor. 4 gün kalmış ama ben tabii ki de bunları yakın takip almak için, yani yakında ödeme geleceğini görebilmek için mesela şurada da 2 gün var. 2 gün ve 4 gün. Bunlar arkadaşlar yeşile boyayacağız. Eksileri arkadaşlar kırmızıya boyayacağız. Eğer 7 günü geçtiyse veya 10 günü geçtiyse burada biz belirleyeceğiz o sayıyı.
Ve arkadaşlar eksi 5. Mesela eksi 5 ödemesi gelmiş ama 5 gün geçmiş. Biraz daha vakit tanıyabiliriz diye arkadaşlar orayı hafif sarıya boyayacağız. Ama eksi 77 mesela 77 gün geçmiş hala ödeme yapılmamış. Bunları arkadaşlar kırmızıya boyuyor olacağız. Şimdi arkadaşlar bunun kontrolü yapabilmek için, yani ödendi mi ödenmedi mi? Bunun kontrolünü de yapabilmek için aslında bir sütuna daha ihtiyacımız var. Bir girişe daha ihtiyacımız var. Burada da ödendi mi şeklinde bir sütun başlığı açıyorum. Burada yıldız koymayacağım çünkü burayı biz giriş yapmamız gerekecek. Burada arkadaşlar evet hayır değerleri alacak buraya. Kullanıcı gelecek. Evet ya da hayır. Buraya isterseniz veri doğrulama kuralı geliştirebiliriz. Veri sekmesinden veri doğrulama yapıp izin verilen kutucuğunu liste yapıp evet ve hayır şeklinde değerler almasını sağlayabiliriz ve kullanıcımızın daha rahat bir şekilde böyle giriş yapmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben buraya rastgele değerler dolduracağım. Rastgele değerlerimi doldurdum değerli arkadaşlar. Burada kimi kayıtlarımız ödenmiş, kimileri ödenmemiş, kimisinin üstünden 195 gün geçmiş ama ödenmiş, yani bir problem yok. Şimdi burada bu ödendi mi sütununu açmamızın en önemli sebebi aslında burada bir sayaç var. Neden bir sayaç var? Çünkü burada bugün fonksiyonunu kullandık. Bugün fonksiyonunu kullandığımız için biz bu dosyayı her açtığımızda ilgili tarih, içinde bulunduğumuz tarihi hesaplayacağı için bu mesela yarın eksi 196 olacak. O yüzden arkadaşlar ödendi mi sütuna bizim ihtiyacımız var ki bu şeyi durduralım biz. Takibi durduralım. Yani bu ödendiyse, üzerinden eksi 195 gün geçtiyse bile bu fatura ödendi. Bir problem yok o yüzden. Bunu söyleyebilmek için biz ödendi mi sütununa ihtiyacımız var. Buradaki formülü arkadaşlar siliyorum. Artık ihtiyacımız kalmadı. Şimdi yan tarafa ben bir gösterge veya bir ayarlar aslında tablosu yaptım. Buraya ayarlar da diyebiliriz hatta. Hatta şöyle yapalım isterseniz arkadaşlar. Şurayı şöyle biraz daha aşağıya konumlandıralım. Arka planını buranın griye boyadım. Burada da yine ilgili boyalar var. Şimdi buraya da ayarlar diyelim ve kullanıcı ayarları buradan yapabileceğini anlamış olsun. Arkadaşlar kullanıcı buradaki beyaz, yani boş bırakılan, renksiz bırakılan alanları kendi keyfine göre ayarlayabiliyor, özelleştirebiliyor olacak. Burada küçük bir formülümüz var. Buradaki değeri değiştirdikçe kullanıcı ifadenin de değişmesi için formülasyon yaptım ve buradaki değerle buradaki metni birleştirdim. Nasıl birleştirdik arkadaşlar? Metinleri çift tırnak içerisinde yazıyoruz ve karakterini koyarak herhangi iki değeri birleştirebiliyoruz. Ortada da N9 başvurumuz var. Bu başvurudan beslenerek 7 sayısını, şu anda 7 olduğu için 7 sayısını buraya çektik. Veya burayı şu şekilde de ifade edebiliriz. N9 hücresinde her ne değer varsa buraya çek şeklinde bir emir vermiş oluruz. Şimdi buraya 10 yazdığımız zaman örneğin Burada ödeme gününe 10 günden az kalmışsa gibi bir ifade oluyor. Diğerlerine de arkadaşlar aynı şekilde yaptım. Burada sadece başına eksi koymam gerekti ki ifade doğru olsun. Ödeme günü üzerinden 7 günden fazla geçmişse şeklinde bir ifade var. Fakat buradaki değer eksi 7 olması lazım. Nitekim bugünden geride kalmış olan ödeme tarihleri için eksi değerler hesaplatıyoruz burada. Buradaki ayarlar bölmeciğini de ayarladıktan sonra arkadaşlar şimdi koşullu biçimlendirme kurallarımızı, yani otomatik renklendirebileceğimiz kuralları tablomuza girelim. Öncelikle arkadaşlar tablomuzun tamamını seçeceğiz ki koşullu biçimlendirme kuralını tablomuzun tamamına uygulamak istiyoruz. Hepsini seçtikten sonra koşullu biçimlendirme menüsünden yeni kural diyerek arkadaşlar biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan seçeneğini seçerek burada artık bir formülasyon geliştireceğiz hep birlikte. Burada arkadaşlar öncelikle ve fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Nitekim iki farklı koşulumuz var. Öncelikle kontrol etmemiz gereken şey bu kayıt ödendi mi yoksa ödenmedi mi? Eğer ödendiyse çünkü bir problem yok. Ödenmeyenlerde biz bir süzme yapmak istiyoruz veya bir renklendirme yapmak istiyoruz. O yüzden arkadaşlar başına da eşittir koyalım. Eşittir ve formülünü kullanarak iki koşulumu buraya yazacağım. Eğer arkadaşlar şuradaki K6'daki değer eşittir çift tırnak içerisinde hayır ise, öncelikle kontrol etmem gereken şey bu. Renklendirme yapabilmek için. Burada arkadaşlar tabi hücrenin tamamını sabitlememem gerekiyor. Çünkü aşağı doğru çektiğimiz zaman bu kuralı biz aşağıdaki değerlerin de etkilenmesini, satırların da etkilenmesini istiyorum. Bu yüzden F4'e iki defa tıklayarak sadece K sütununu sabitliyorum değerli arkadaşlar. Bir sonraki kontrol etmek istediğim şey de değerli arkadaşlar nedir? Kalan gün sayısı, buradaki J6'daki kalan gün sayısı küçük eşit midir? Nereden? Buradan 7 değerinden. Burası yarın 7 ise 7 olacak, 10 olacak, 15 olacak. Kullanıcı burayı ayarlayabiliyor arkadaşlar. J6'yı da biz tabii ne yapmamız gerekiyor? Sadece sütununu sabitlememiz gerekiyor ki yine aşağı doğru kaysın. Fakat N9 örneğin tamamı sabit kalmalı ki çünkü sabit bir yerde ayarımız duruyor. Parantezimizi kapattığımız zaman biz neyi kontrol ettiğimizi kısaca özetleyelim şimdi. Eğer kaydın ödendi mi sütunu hayırsa ve kalan gün sayısı 7'ye eşit ve 7'den küçükse o zaman neye boyayacağız arkadaşlar? Öncelikle yeşile boyayacağız. Bu demek olacak ki bizim için ödemeye 7 gün kalmış. Ödeme yapılmasına 7 gün kalmış anlamına gelecek. Tamam düğmesine tıkladığımız zaman arkadaşlar biçimlendirmemizi yaptık. Tekrar tamama tıklayarak kuralımızı tablomuza uyguladığımızı görebilirsiniz. Şimdi tabii eksi değerler de sıfırdan fazla hepsi arkadaşlar yeşile boyandı. Yani hayır olanların hepsi yeşile boyandı aslında şu anda. Daha doğrusu hayır olup 7'ye eşit ise ve 7'den küçük olanların hepsi yeşile boyandı. Fakat ben burada bir filtreleme daha yapmak istiyorum. Nedir bu filtreleme?
Sağda gösterdiğimiz gibi bugün ödeme günü geldiyse, yani bugünle 7 gün arasında, 0-7 gün arasında gecikme olduysa aslında sarıya boyayacağım. 7 günden fazla gecikme olduysa o zaman da kırmızıya, kırmızıya yakın bir turuncuya daha doğrusu boyayacağım. Arkadaşlar yine tablomuzun hepsi seçiliyken tekrar koşullu biçimlendirme diyorum. Kuralları yönet diyelim bu sefer. Burada zaten bir kural tanımlamıştık biz. Bu kuralı arkadaşlar yineleyebiliyoruz. Yeni versiyonlarda bu düğme var. Eski versiyonlarda yok. Kuralı yenile düğmesini tıkladığımız zaman hemen bir kopyasını kuralın oluşturuyor. Biz yukarıdaki kuralı şimdi kişiselleştirelim, özelleştirelim. K6 hayır koşulumuz devam ediyor. Fakat J6 değerinin N9'dan değil de arkadaşlar N10'dan, yani şuradaki sıfırın adresini yazmam gerekiyor. Buraya gelip arkadaşlar öncelikle F2 düğmesine tıklayıp sol ok düğmesine o şekilde tıklıyorum. Yoksa başka bir başvuru buraya yazmış olacak. 10 yazdım arkadaşlar. Bunun biçimlendirmesinde şuradaki sarı yapıp tamama tıklıyorum. Tekrar tamama tıklayıp uygula dediğim zaman artık sıfıra eşit ve sıfırdan küçük değerler için sarıya boyamış oluyoruz. Araya bir filtre, bir bariyer daha koyacağız. O yüzden tekrar kuralı yenile diyoruz. Yukarıdaki kuralı seçip arkadaşlar bu sefer N10 değil de N11, yani şurada kullanıcının girmiş olduğu eksi 7 değerine eşit ve eksi 7 değerinden küçük olanları biçimlendireceğiz. Nasıl biçimlendireceğiz? Bunları da kırmızıya biçimlendireceğiz arkadaşlar. Tamam diyelim, uygula diyelim arkadaşlar ve ödemesi 7 günü de aşan ödemeler artık kayıtlar turuncuya boyamış oluyor. Siz bu şekilde arkadaşlar bir bariyer daha koymak isterseniz, mesela ödemesi 7 gün ile 25 gün arasında gecikmiş ve 25 günden fazla olanlarda mesela kırmızıya boyansın gibi, bu seviyeyi 4'e, 5'e, 6'ya çıkarmak için buradaki koşullu biçimlendirme kurallarını az önce yaptığımız gibi teker teker tanımlamanız gerekir. Tamam düğmesine tıklayalım arkadaşlar şimdi. Hemen birkaç kontrol yapalım. Örneğin iki tane yeşil kaydımız var. Bu yeşil kayıtlar demek oluyor ki ödeme gününe 7 gününden az kalmış. Burada da anlamına göz atacağımız gibi. Gerçekten de o şekilde arkadaşlar. Bugün 12 Ağustos. Bunun ödeme gününe 4 gün kalmış. Bunun ödeme gününe 2 gün kalmış. Örneğin burada arkadaşlar eksi 21 olmasına rağmen, ödeme günden 21 gün geçmesine rağmen ödendiği için bu fatura, o yüzden beyaza boyuyor. Yani hiçbir şekilde renklendirme yapmıyor. Bunu da örneğin mesela evet'e çevirdiğimiz zaman burada da artık renk kalkmış olacak. Hemen arkadaşlar yeni bir kayıt girelim ve tabloya nasıl girişleri yapabileceğimizi görmüş olalım. No sütununda arkadaşlar genellikle bir sonraki numara giriyoruz. 33 numaraya girip tab'a tıklıyoruz ve yeni kaydımızı gireceğiz şimdi. Hesaplanmış alanların otomatik olarak hesaplandığını burada görüyoruz. Arkadaşlar fatura tarihi girelim burada. Örneğin şöyle bugünün tarihini Ctrl Shift virgüle tıkladıktan sonra 12 Temmuz 22 tarihli bir fatura olsun. Burada FTR 0031 olsun. Yine depo hizmeti olsun arkadaşlar. Burada artık girişlerimizi yapıyoruz.
Buraya ilgili firmaya giriyoruz arkadaşlar ve fatura tutarını girelim. Vade tarihi gün sayısını giriyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya tabi 0 da girebilirsiniz. Mesela faturayı kestiniz, ödemeyi de aldınız. Buraya 0 da girebiliriz veya 15 günlük bir vade vermiş olalım. Burası otomatik hesaplandı arkadaşlar. Burası da otomatik hesaplandı. Eksi 16. Şimdi hiçbir renklendirme olmadığını görebilirsiniz. Ama buraya biz hayır dediğimiz zaman renklendirme otomatik olarak oluyor. Ödemiş olsaydık hiçbir renklendirme olmayacaktı. Veya burada vade tarihini mesela 30 yapsaydık. Eksi 1 oldu. Bunu tekrar hayır diyelim. Ödemesi gelmiş ama üstünden bir gün geçtiği için sarıya boyuyoruz. Hala bir vakit vermiş oluyoruz. Örneğin burayı 34 yapalım. Ödemesi yaklaşmış gibi gözüküyor. Hala 3 gün var ödemesine. Bu şekilde arkadaşlar renklendirme otomatik olarak kendisini belli ediyor. Peki şimdi arkadaşlar raporu nasıl tasarlayacağımızı görelim. Ana tablomuzdan bir pivot raporu ortaya koyacağız. Seçtim arkadaşlar ana tablomuzu. Ekle sekmesinden pivot table dedim. Var olan çalışma sayfası diyelim. Çünkü rapor sayfamız var. Şöyle konumlandıralım. Tamam diyelim arkadaşlar. Pivot table yapımız geliyor. Burada değerli arkadaşlar firma adına görmek isteyeceğimiz için firma adına sürükleyip bırakıyoruz. Fatura tutarına, fatura numarasına görmek isteyebiliriz. Fatura tutarını da görmek isteyebiliriz. Arkadaşlar burada değerlere de kalan gün sayısını sürükleyip bırakacağız. Bu çok etkili bir görünüm olmadı. O yüzden tasarım sekmesinden, rapor düzeninden sekmeler halinde göster diyoruz arkadaşlar. Alt toplamları göstermeye gerek yok. Şimdi arkadaşlar biraz daha anlaşılır oldu. Biz burada ne yapmak istiyoruz aslında? Ödeme alamadığımız ve ödemesi gecikenleri, ödemesi gelmiş, ödemeyi alamamışız ve ödemesi gecikmiş, eksi yazıyor. Yani kalan gün sayısı sürekli eksi yazıyor. Biz arkadaşlar bunu ödendi mi sütununu filtrelere bırakıyoruz ve burada öncelikle hayır. Yani aslında koşullu biçimlendirme yaptığımız şeylerin neredeyse aynısını yapacağız. Yani ödemesi yapılmadı. Hayır olanları seçtim arkadaşlar. Ödemesi yapılmayanları karşıma getirdi. Burada mesela ödemesi yapılmamış ama üstünden 21 gün geçmiş. 21 gün daha var ödeme yapmasına. 47 gün daha var. 2 gün daha var. O yüzden buradan da eksileri filtrelememiz lazım. Arkadaşlar bunu şöyle yapıyoruz. Öncelikle fatura numarasında fatura numarası seviyesini seçiyoruz. Burada arkadaşlar açıp değer filtrelerine gelip küçüktür diyoruz. Ve buraya 0 yazıp tamama tıkladığımız zaman değerleri de bu şekilde biz filtreleyebiliyoruz. Şimdi burada aslında normalde çok verimli bir yöntem olmadığını söyleyebilirim. Burada fatura numaraları kesinlikle birbirlerinden farklı değerler olduğu için biz bunu bu şekilde yaptık. Normalde değer dediğimiz şey, değer alanına sürüklediğimiz bıraktığımız şeylerde Toplanı toplana geldiği için değerler aslında tam olarak kalan gün sayısını bize burada vermemiş olacak. Burada o yüzden aslında fatura numaralarını buraya da getirdik. Ama sadece mesela firma adlarını getirseydik toplam kalan gün sayısı bizim yaptığımız bu filtreleme çok doğru olmayacaktı. Bunu da söylemiş olayım. Burada arkadaşlar toplam kalan gün sayısı yerine geçen gün sayısı şeklinde bir isimlendirme verebiliriz. Burada bir de arkadaşlar mesela Doruk Lojistik en tepede gözüküyor. Aşağısı boş kalmış. Haldunlar yine mesela iki tane faturası olanların bu şekilde aşağısı boş gözüküyor. Bu tasarımın rapor düzeni sekmeler halinde göster rapor düzeninin bir dezavantajı belki diyebilirim. Çünkü çok iyi görünmüyor. Fakat bu dezavantajı avantajı çevirebiliyoruz. Şu şekilde arkadaşlar sağ tıklıyoruz pivot raporun üzerine. Pivot table seçenekleri diyoruz ve hücreleri etiketlerle birleştir ve ortala seçeneğini seçip tamama tıkladığımız zaman burası böyle ortalanmış bir şekilde görülüyor. Ve arkadaşlar isterseniz şeritli sütunlar ve şeritli satırlar dedikten sonra da güzel bir tasarım seçelim kendimize. Şunu seçiyorum arkadaşlar. İstersek şu artı eksi düğmelerini de kaldırabiliriz. Pivot table analiz sekmesinden artı eksi düğmelerini şöyle pasif hale getirdiğimiz zaman daha şık bir görünüm ortaya koyuyor. İstersek hatta buradaki şeyi de saklayabiliriz. Filtreyi de saklayabiliriz. Şimdi tabii tutarların da belki toplamını görmek isteyebiliriz. O zaman tutarları da değerleri şöyle bırakabiliriz. Şimdi şu sayının mesela çok bir şeyi yok. Önemi yok. Yani bunları toplayarak elde edebileceğimiz bir veri bizim için çok anlamlı değil. O yüzden aslında arkadaşlar şöyle, biz bunu çok hesaba katmayacağız. Hatta isterseniz burada yazıyı şöyle beyaza boyayalım. Kaybedebiliriz. Kaybetmenin birçok yöntemi var. Ve toplam tutarları da isterseniz TL şeklinde numara biçimine para birimi yapalım arkadaşlar. Bu sayede toplam alacağımızı da, yani alıp almamız gerekip de alamadığımız para aslında bu. 71.000 bizim kapılarını çalıp müşterilerimizin istememiz gerekiyor bir şekilde. Şunları da arkadaşlar sağa hizalayalım. Fatura numarası, firma adına bunları sola hizalasak daha güzel görünürler. Evet arkadaşlar, bu şekilde raporumuz da hazır. Şimdi siz giriş sayfasına geldiğiniz zaman, buraya yeni girişlerinizi eklediğiniz zaman bizim gibi rapor sayfasında sağ tıklayıp yenile dediğiniz zaman rapor kendisini yenileyecektir. Fakat yenilediği zaman biçimlerin bozulduğunu gördük. Bunun da üstesinden gelmek için sağ tıklayıp Pivot Table seçeneklerine geliyoruz arkadaşlar. Sütun genişliklerini güncelleştirmede otomatik sığdır seçeneğini pasif hale getiriyorum. Tamam'a tıkladım. Tekrar burayı sola hizalayalım. Burayı daha sola hizalayalım. Şimdi sağ tıklayıp yenile dediğim zaman arkadaşlar, evet, hizalamayı tutmuyor demek ki. Tutmayacak. Ama yenilediğimiz zaman sütun genişlikleri kendisini otomatik olarak sığdırmıyor ve bu şekilde kalıyorlar. Raporumuzu arkadaşlar hazırladık. Şimdi isterseniz raporda burada tabii yenileyi bazen kullanıcı unutabilir.
Bir de burada aslında bir sayaç var. Yani siz ödeme tarihi otomatik olarak burada kendi kendine kalan gün sayısı kendi kendine bugünü hesaba katarak siz dosyayı açar açmaz hesaplanacak. Şimdi siz dosyayı açar açmaz o yüzden bu raporun yenilenmesini isteyebilirsiniz veya daha güzeli siz bu rapor sayfasını açar açmaz tablonun yenilenmesini isteyebilirsiniz. Çok küçük bir kod yazarak arkadaşlar bunu gerçekleştirebiliyoruz. Alt F11 kısa yolunu kullanarak arkadaşlar VBA penceresini açıyorum. Burada rapor sayfasının içine girip yukarıdan Worksheet, Selection Change değil Activate seçeneğini seçiyorum. Activate demek yani bu sayfa seçildiğinde demek. Arkadaşlar this workbook nokta refresh all seçeneğini seçtiğim zaman böyle küçük bir kod yazarak da biz rapor sayfasını açar açmaz tablonun kendisini yenilemesini sağlayabiliyoruz. Bunu XLSM formatında kaydetmemiz gerekiyor. Kaydettik arkadaşlar. Hayır seçeneğine tıkladım ve burada XLSM formatında kaydetmemiz gerekiyor. Kaydet dedik ve bu şekilde artık kullanabiliriz. Biz rapor sayfasını açar açmaz kendi kendisini yenilecek. Buna örnek olması açısından örneğin Haldunlar ŞTİ'ye ödemesi yapılmayan bir tane daha girelim. Şimdi rapora tıkladığım zaman arkadaşlar Haldun'dan ŞTİ'ye 118'lik FTR 0011 fatura numarasına sahip ödemesi yapılmayan, şimdi az önce değiştirdiğimiz ödemesi yapılmayan fatura gelmiş oldu. FTR 0011 şimdi ödemesi yapıldı diyelim arkadaşlar. Evet diyelim. Rapora geldim. Oradan artık kayboldu. Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte vadeli ödeme takip tablosu veya küçük bir programcıyı ortaya koyduk diyebilirim. Eğer bu şekilde vadeli ödemelerinizi veya giderlerinizi de olur, ödeme veya harcamalarınızı da bu şekilde yönetebilirsiniz tabii ki de. Güzel bir program oldu. Bizden çok fazla talep edilen bir programdı. Vadeli işlemleri nasıl yapabiliriz, nasıl takip edebiliriz? Bu arada videoyu kapatmadan hemen şunu da belirteyim. Buradaki iki sütunu görmek istemezseniz saklayabilirsiniz. Ki saklamanız belki daha iyi olabilir. Çünkü giriş yapacağınız alanlar hep açıkta kalsa daha iyi oluyor. Siz yanlışlıkla bu iki sütunlara da giriş yaparsanız formül bozulmuş olacak. Çünkü bu alanlarda formüller var. Bu haftada bir videonun sonuna geldik. Ben Salih Hocaoğlu. Haftaya yepyeni bir içerikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.